Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda FIFA 23 oyuncu kariyeri videosuyla karşınızdayım. En son kiminle oynamıştık onu da bilmiyorum. Kiminle oynamıştık lan, müsabakayı seçelim. Bir hangi neydi lan, hangi kupaydı ama? Yok bu değildi. Neyse arkadaşlar, kimle oynadıysak umurumda değil. Gelecek maçımız Chelsea'de, bakalım kaç kaç bitecek. Maç yap diyelim. Hocam beni niye kadroya almıyorsun? Kurban olduğum ya. Ben ananı mı siktim? Ben ne yaptım sana amına koyayım ya? Neyse antrenman yapalım belki. Az siktir. Chelsea maçında yokuz. Chelsea maçında yokuz. Chelsea maçında yokuz. Yeminle hızlı simüle. Oğlum yenilmeyin lan. Ya biliyordum ya. Ben olmasam yeniliyoruz abi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu antrenman yapacağım. Antrenman ki hoca bizi maça alsın koyayım. Yarrak gibi bekliyoruz orada öyle mal gibi. Maça geçelim arkadaşlar. Dakika 77'de hoca bizi oyuna almış. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
And the substitution will occur now.
Kanala da abone olmayı unutmayın. Oo, çok güzel bir yer.
Let's see about the delivery.
Alırız. Alırız. Çok güzel.
Still dangerous.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin.
Mings.
Sakin. Çıkartırız biz her türlü oradan. Oha, Ronaldo'nun burada ne işi var lan?
No nonsense defensive clearance.
Ha, Ronaldo değilmiş ama.
Not the best.
Tabii efendim.
And intercepting it.
Ya şerefsiz beni sağa almış. Ya ulan teknik direktörü ne piç bir herif çıktın lan.
Golovin.
Geldiğim güne lanet olsun ama. Çok güzel bir pas.
On the offensive, is there to be late excitement?
Çok güzel bir pas. Vurun artık onu ya.
Delivering it into the box. And a penalty awarded.
Aha penaltı. Aha penaltı.
Spot kick coming up.
Vallahi billahi penaltı ha. Bak gördün mü, benim hoca oyunu alınca demek ki işe yarıyorum arkadaşlar. Vallahi bakın demek ki işe yarıyorum ya.
This to put them in front.
Oğlum bunu kaçır senin amına Ya orospu çocuğu.
And that is when you need your goalkeeper. Well, you just never know about chances near the end.
Oğlum penaltı verdim lan size. Daha ne yapayım?
You've got to be on.
Artık göreceğim mi burayı? Gole gidiyorum çünkü.
We've entered the final 5 minutes.
Vallahi var ya, bir şeyler olmuş bana. Burayı gör. Çok güzel.
Say this looks promising.
Oy!
They forged ahead, and it might be the goal that
Ay gole bak. Ay gole bak. Gole bak. Ben attım. Ben attım. Sikerim öyle iş ha. Ay gole bak. Gole bak. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Tam 90'a flashback alalım. Ay o nasıl şut lan?
to goal. And there we have it, the final whistle.
Neyse 2-1 bitti.
Job done by Bournemouth today.
Dakika 88'de attığım golle öne geçiyoruz.
3 points picked up. What did you make of it?
3 puan alıp gidiyoruz.
Yes, Derek.
Neyse bakalım gelecek maçımız kiminle? Gelecek maçımız Burnley. Hoca bizi dakika 84'te oyuna almış. Durum 0-0.
Lead 3-2 with 45 minutes played.
Şimdi gidiyoruz. Çok iyi sıyrıldık. İçeriği gördüm.
But I think they will most probably do it now, Derek.
Ah be, çok az.
Thanks as always to Alex Scott.
Barı çok az doldurdum.
And now Rodriguez.
Bakın sakın. Sakın bakın. Ben alırım. Ya da sen al. Ya oğlum vurma dedik sana ya.
Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away. And that's an important intervention.
Hadi beyler. Hadi beyler. Alırız. Her türlü alırız biz.
Moving forward effectively. Can they forge ahead?
Ananız.
Yes is the answer. And that could be oh so important.
Son dakikada yediğim gole bak amına koyayım ya. Yine çok güzel sıyrıldık.
Here they come, still pressing for
Bak çok güzel sıyrıldık ama gidemiyoruz.
He takes it.
Ah, işte bu, işte bu, işte bu. Yine son dakikada attım. İşte bu. Çok sinirlendim arkadaşlar. Vallahi çok sinirlendim. Şu koltuk bir gelse artık.
Underway again here on the back of that leveler.
Hadi be. Oğlum son dakika bir gol daha. Çekil.
It's a weighted pass.
Ben yetişirsem gol baba.
The attack carried an initial threat but fizzled out.
Ben yetişemedim ya. Güzel.
Still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture.
Offside yok. Ah be. Hadi ya. 3 puanı alıp gidelim. 3 puanı alıp gidelim. Hayır. 3 puanı alıp gidelim. Çok güzel. Son anda bir müdahale.
Nicely timed tackle.
Ananız.
Leo Baptistao. And he's in.
Çok güzel bir pas. Hocam faul var ya.
Oh, it was a crucial challenge. Manuel.
Tamam, güzel güzel. Uçurduk güzel.
Doyle. And it's with Rodriguez. There will be one.
Güzel.
And with that, the referee brings this contest to an end.
1-1 bitiyor. 1-1 bitsin.
All square here in what was a thoroughly compelling game.
Kimse kazanmasın bence yani. Ne biz puan kaybedelim ne onlar puan kaybetsin. De düşünüyorum yani. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa, transfer teklifi Feyenoord. Baba Feyenoord'a giderim valla. Feyenoord anasını bile sikerim, giderim ben. Kalmam burada vallahi, bak ciddi söylüyorum. Hiç kalmam burada, hadi görüşürüz. Gelecek maçımız 1-1'miş Forest'le. Dakika 79'da hoca bizim Marcondes'in yerini almış. Bakalım ne yapacağım. Neler yapacağım, ne yapacağım. Evet, maç başladı.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beyler. Tutun.
Oh, he's gone for goal.
Tutun. Ne yapıyorsun lan?
And now a corner. Can they take advantage of it?
Ananı sikerim senin, Allah çarpsın böyle bir hata yapsan var ya.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Ecelin olurum senin. O topu çıkar oradan.
Just wanted to get it out of there.
Az kala ben hata yapacaktım ama. Çok güzel. Şimdi tek başıma gidiyorum. Şimdi tek başıma gidiyorum. Hiç kimseye vermeden tek başıma gidiyorum.
Nice defensive cover there on the flank.
Tek başıma gidiyorum. Tek başıma gidiyorum.
He's in here.
The goal was staring him in the face, but he couldn't avail himself of the opportunity, Stuart.
Senin ben ananın amını sikeyim. Bu çocuğu.
Well, he
Get out! Bağırma lan milletin içinde!
Ne çocuğu amına koyayım ya arkadaşlar, vallahi hastayım, ne dediğimi bilmiyorum.
Might be a chance here.
Vur artık o topu.
Oh, can you believe it?
Çok güzel. Çok güzel.
With so little time left, surely that will be the winner.
Hadi beyler. 2-1 oldu. Bu maç bizim olsun. Hadi.
Amazing scenes here.
Hadi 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 hadi.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Ben de bir gol atsam çok iyi. Aha.
Chances on.
Ben de bir gol atsam çok iyi olacak dedim de gol geldi.
Can he convert?
Ve gol geldi. Son dakikalarda tekrar atıyor.
And they turned this game on its head.
Ahmet Özen yani HeyCristal.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Lakabım yani.
He looked so
Çok güzel vurmuşum. Çok yavaş vurmuşum. Böyle çok oturuyor kaleye.
didn't he?
Böyle çok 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 çok.
Finish.
Durum 3-1 oluyor.
So back underway, 3-1 the score.
Hadi bir tane daha gol gelir mi baba? <laughs> Alıştık gol atmaya ya. Ne yapalım? Meslek işi bu. Ne yapalım? Çok güzel.
Oh, what an opportunity.
Çok güzel çalım. Çok güzel çalım. Çok güzel çalım. Bunu tamamla.
Is it going to be? Well, it was down to whether or not he could beat the keeper, and that question has been answered.
Senin amına koyacağım. Sen hele maç bitsin amına koyacağım seni.
Well, I'm all for players striking through the back of the ball with power, but he has to hit the target from there.
Soyunma odasını sil. Arkadaşlar küfür etmek istemiyorum. Çok sinirlendim. Bu FIFA 23'e çok sinirlendim. Bir Alt F4 yapıp geçen videoda da söyledim. Alt F4 yapıp oyunu silmek istiyorum artık.
They couldn't keep possession.
Gerçi silmek istemiyorum ya.
Emmanuel Dennis.
Oyunu seviyorum.
Oh, in with a chance.
Baba. Uzaktan bir gol.
And a goalkeeper on top of his game.
Oo, kaleci tuttu ha. Şunun reflekslerine bak.
Well, it's great goalkeeping.
Amına koyduğumun şerefsizi.
What a big save that is.
And a victory for Bournemouth.
3-1 bitti ya.
What did you think of their overall performance?
3-1 de iyi bir maç.
Well, Derek, they were better.
Yani güzel. Güzel bir skor. <laughs> Çok yavaş attım ve çok oturdu bak. Ha bu değil. Anasını sikeyim, onu nasıl kaçırdık mal gibi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen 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 lütfen. Lütfen. Artı 25 çok iyi. Gelecek maçımız kiminle? Oo. City. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gelecek maçımız Manchester City ile Bournemouth karşılaşacak. 30 Ekim'de yani oyunda karşılaşacağız. Bakalım kim kimi yenecek? Biz mi onları yeneceğiz? Onlar mı bizi yenecek? Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Hadi hadi.